Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni ay ile ilgili bir video çekmek için buradayım ve bire ve bütüne en yüksek iyiliğinize hizmet etmesi için bu rehberliği yapıyor olacağım. Evet, bu yeni ay bize neler getirecek? Bununla ilgili bir açılım olacak. Her zaman olduğu gibi yine melek kartlarımızla başlayalım. Barışın çiçeği, barış, sakinlik, uyum meleğimiz geldi. Ee, burada belki kendinizle, önce tabii kendinizle barış halinde olmanız ve varsa küslüklerin, dargınlıkların da son bulması niyetiyle alabilirsiniz. Ee, umarım iyiliğinize hizmet eder diyelim. Genel enerjilerde neler var? Bir kartta genel enerjiler için alacağım. Evet, iki kart geldi. Yolculuk, seyahat, taşınmak, yeni bir düzen kurmak dedi. Hangi konuda olursa olsun birini ya da bir şeyleri yargılamaktan kaçın, anlamaya çalış dedi. Barış meleği bence bu anlamda size de destek olacaktır. Bazılarımız seyahat planları yapıyor, bazılarımız da belki de taşınma niyetiyle yurt dışı, seyahat vesaire gibi konularla e, ilintili bir şeyler yaşayacak olabilir. Şöyle açımızı düzeltelim. Görünüyor sanırım. Sesime konsantre olabilirsiniz. Yeni ay ile ilgili olduğu için dişil enerjimizi en yüksek potansiyeli taşıyacak bir rehber kart alacağım. Bunu yayının sonunda açacağım. Çünkü atölyede olabiliyor sonunda. Belki onunla da ilgili küçük bir çalışma yaparız. Evet, kartımız geldi. Klasik tarot destesi de kullanacağım ama Osho Zen Tarot'la açıyorum biliyorsunuz genelde e, yeni ay videolarını. E, o da güzel bir açılım oluyor bizim için. Evet, şimdi bakalım yeni ay nasıl bir farkındalıkla bizi açığa çıkaracak. Bunun için bir rehber alalım. İlk kartımız geldi. Süper. Kartları bugün kapalı yerleştireceğim. İkinci kartımız iki tane geldi.
Üçüncü kartımız. Şöyle bugün böyle bakmak istedim. Görüntüye sığmazsa diye. Dördüncü kartımızı alalım. Wow, çok fazla geldi. <clears throat> Beşinci kartımız, altıncı kartımız ve yedinci kartımızı da alalım. Yedinci kartımız iki üç tane geldi. Hayırlısı bakalım. Şaman destemizden de bir kart alacağım. Wow. Şöyle bırakalım, onları en son açalım, olur mu? Şimdi hazırsınız, okumaya başlıyorum. Evet. Birinci kartımız kalkış kartımız. Bakalım nasıl kalkıyoruz. Evet. Güzel bir sessizlikle, derin bir sessizlikle, içsel bilgeliğimize uyanarak belki bir e, kendi iç sesinizi dinlediğiniz, bu sessizlikteki harmoniyi yakaladığınız belki, hayallerinize kavuşturacak tutkunuz nedir, amacınız nedir? E, bunlarla ilgili belki o sessizlikte en derin yerde kendinizle olan temasınızı, e, yüksek benliğinizle iletişime geçerek belki keşfedeceğiniz bir yolculuk olacak bu kalkışınızda. Peki neyden korkuyorsunuz? Sizi alıkoyan şey ne? Birincisi zaten sessizlikle harekete geçeceksiniz bu kalkış kartı ama yeni bir vizyon yaratmakta, yeni amaçlarınız için yola koyulmakta korkuyorsunuz. Aynı zamanda başkalarıyla da kendinizi kıyasladığınız, belki karşılaştırma yaparak, işte örnek veriyorum, o başardı çünkü onun şu var, çünkü o şöyle gibi kendinizi kimle kıyaslıyorsanız bu sizi aslında uçmaktan alıkoyuyor, ileri gitmekten alıkoyuyor, harekete geçmekten alıkoyuyor. Yeni vizyonunuz neyse aslında bu sessizlikte açığa çıkardığınız, belki buraya konsantre olmanız iyi gelecek olabilir. E, kartların devamında okuyalım. E, peki bu korkuya, bu korkuya karşı nasıl bir tepki gösteriyorsunuz? Aslında e, dostluklarınızla aslında bu, burayı perçinleyebiliyorsunuz. Dostlarınızla bu durumu paylaşabilirsiniz. Paylaşıyor olabilirsiniz bazılarınız. Ya da paylaşarak belki de e, bu korkuyu yeneceksiniz aslında. E, karşılaştırdığınız kimse, her kimse, e, belki kendinizi alıkoyduğunuz yeni vizyonunuz için <clears throat> harekete geçmekte Sizi neyse alıkoyan şey, bunu paylaşarak dostlarınızla bu korkuyu yenebileceğinizi görebiliyoruz burada. Peki sezgisel olarak ne durumdasınız? Aslında bu vizyonu gerçekleştirmek için, o tutkunuzu, o amacınızı gerçekleştirmek için yeterli erginliğe eriştiğinizin farkındasınız içsel olarak. Sezgisel olarak bunun bilincindesiniz. Ben artık e, büyüdüm. Bunu yapabilecek gücüm var. Bunu yapabilecek büyüklükteyim. Bunu yapabilecek potansiyeldeyim. Her neyse bu, sezgisel olarak kalben bunu biliyorsunuz aslında. E, bunu biliyorsa <laughs> birçok dostumuz aslında yirmi yedi Mayıs'ta yeni ayımız var biliyorsunuz. İkizler yeni ayı olacak ve birden fazla şeye de koşturabiliriz ama bir yandan da o ikizlerin iletişimle getirdiği güzelliği ve bir, birden fazla şeyle uğraşma kabiliyetiyle birlikte o erginliğinizi bırakabileceğiniz ya da akıtabileceğiniz ortamlar yakalayacaksınızdır. Yeni ay biliyorsunuz hep bir başlatma enerjisiyle gelir bize. Burada dostlarınızla korkularınızı paylaşıp harekete geçmek için çağrılıyorsunuz diyebilirim. Ee, peki dışsal olarak nereden destek alıyorsunuz? Evet. Şimdi bu herkes için geçerli değil belki. Belki herkes için geçerli olmayacak ama bazılarımız aslında e, savaş, savaşarak, mücadele ederek e, bu zamana kadar belki bir şeyleri başardı. E, yani aslında bu hepimizde ortak toplumsal motifler de olabilir, kolektif motifler de olabilir. Ne demek istiyorum aslında? İşte emek olmadan yemek olmaz gibi inanışlar. E, işte e, çaba e, gayrete aşıktır gibi. E, ya da m, benim çok para kazanmak için çok çalışmam gerekiyor gibi hani farklı e, kolektifte akan inançlarımız da var. Burası biraz böyle aslında e, sizin bu e, yeni vizyonunuzu, işte yeni ayda gelecek size e, başlatma enerjilerinde özellikle savaşma enerjisiyle açığa çıkacağınızı, aslında buradan beslendiğinizi gösteriyor. E, böyle olmak zorunda değil. Bu hepimizde olmayabilir. E, daha kolaylıkla gelen, e, kolay, nasıl diyeyim, doğru cümleleri bulayım. E, diyoruz ya hani bazen özellikle son belki birkaç yıldır daha işte kolaylıkla olsun, kolaylıkla ve sevgiyle olsun. Hep niyetlerimizi aslında kolaydan yana çevirmeye çalışıyoruz. Tabii ki bazen bazı şeyler gerçekten emek istiyor. Bazı şeyler gerçekten e, mücadele ederek elde edebileceğimiz şeyler olabiliyor. Ama bunu e, bir yaşam felsefesi gibi değil de e, ne için mücadele edeceğiniz ya da e, ne için daha fazla emek harcamanız gerektiği konusunda belki her konu için savaşmak değil, her elde etmek istediğiniz şey için e, bazı şeylerin de daha kolaylıkla elde edilmesi gerekiyordur. Belki daha kolay yoldan elde edilebilecekken biz e, o kolektifteki motifle birlikte hep böyle bir zor yolu e, bulup zor yoldan ilerlemeyi seçiyor olabiliriz. Buralara bakmanızı tavsiye edeceğim. Kendi hayatınızda neyle beslendiğinizi, kendi hayatınızda elde ettiklerinizi daha çok e, hangi enerjiyle e, elde ettiğinizi bir gözden geçirmeniz burayı çözmek için daha e, faydalı olacaktır diyorum. Peki şimdi neyi, neyi kabulleneceksiniz? Bir, e, bir kere masumiyeti, içinizdeki o masumiyetin gücünü kabulleneceksiniz. Bunu kabullenip aslında e, yeni bir uçuş sizin için gerçekleşecek ve e, bu hem kendinize güveni, e, özgüveni temsil eder, hem gerçekten e, farkındalık elde edeceksiniz bu yolla, bu masumiyet sonrası. Hem de e, tüm çakralarınızla birlikte dengelendiğinizi ve iyileştirme, e, kendinizi iyileştirmeye başladığınızı, siz iyileşince de aslında etrafınızdaki enerjilerin de iyileşmeye başladığını fark edeceksiniz. Burada e, şuradan sessizlikle başlamıştık aslında. O sessizlikte derin yüksek benliğinizde neler var? Buraya baktıktan sonra yeni vizyon için dostluklarınızdan destek alarak aslında e, korkularınızın üstüne gitmek, belki karşılaştırmalara bir son vermek, yeterince ergin olduğunuzun farkında olarak e, gerekirse bu konu için mücadele etmek, e, ama en önemlisi de içinizdeki masumiyete ve özgüvenli alanlara e, başvurmanız gerekiyor. Şu masumiyet kartına ve e, farkındalığa kart almak istedim. Başka neyi kabullenmen gerekiyor dedim. Evet. Kesinlikle. Ee, burası yeni sözleşmelere açık olmak, yeni fırsatlara açık olmak, e, burası ile ilgili e, fırsatlarla dolu olduğunuzu kabul etmek, daha istikrarlı adımlar atabilmek için özgüven, başka. Belki bir fırsat gelecek bu arada, bunu kabul etmeniz gerekecek. Bir kafa karışıklığınız var. Bu karışıklığı sessizlikle belki de çözebileceksiniz. Başka neyi kabullenmeniz gerekiyor? Yani yine her zaman gibi düşen kartlarım ve ben.
Evet. Kılıç Kralı geldi. Bu da aslında mantıklı kararlar alabilecek yetin, yetide olduğunuzu, e, keskin kararlar, mantıklı kararlar alabileceğiniz yetkinlikte olduğunuzu kabul etmeniz gerekiyor. Belki de e, hani zaten mantıklı kararlar alabiliyorsunuzdur ama şu an keskin bir şekilde bazı şeyleri belki kesip atmanız ve e, keskin bir şekilde de yeni kararlarınızı hayata geçirmeniz gerekecek. Bununla ilgili bir uyarı olabilir. Peki, farkındalık dışında neler var dedim. Bunlar böyle döküldü. Çok güzel. Harika. Şimdi bir kere e, duygusal anlamda gerçekten e, güçleneceksiniz. E, duygusal anlamda ne kadar güçlü olduğunuzu fark edeceksiniz. Ve aslında e, yapabileceğiniz şeylerin üstüne çıkabileceksiniz. Bunlar yeni işte anlaşmalar olabilir. E, kendi gücünüzü kabullenip hayata geçirmek olabilir. Ve bunu kesinlikle e, kutluyor olacaksınız. Belki bir şeyleri e, kutlamaya erişeceksiniz. Tam bir e, kraliçe, değnek kraliçesi olarak da açığa çıkacaksınız ve sağlam, e, ufak da olsa sağlam başlangıçlar yaparak ilerleyeceksiniz. Farkındalığınız hem kendi değerinizle ilgili hem e, o ateşin gücünden yararlanan bir kraliçe görüyorum burada. Hem de duygularını yönetebilen e, bir e, güç görüyorum. Ve bunlarla birlikte aslında kendinizi sağlam istikrarlı başlangıçlarla birlikte kutlama enerjisine götürebileceksiniz diyor kartlarımız. Evet, Şaman destesinden ne gelmişti? Süper. Gözlemciler, ben ve ötesi. E, bu kart e, kendinize karşı biraz gözlem yapmanızı ister. Ki biz yani <laughs> hep böyle içinizi bir gözlemleyin dedik. İçinizde neler var? E, içsel bir bakış sunduk burada sizlere. E, ve kendiniz, yani şu andaki sizin e, daha yüksek potansiyeline geçmesi için bu e, gözlem e, size bir farkındalık, bir ışık tutacak ve şu anki potansiyelinizin daha da üstüne çıkabilecek e, güçte olduğunuzu belki de fark edeceksiniz ya da belki de e, fark etmediğiniz yeni güçlü özellikleriniz açığa çıkacak. E, bununla ilgili de bir e, açılım yapabiliriz bence. E, özellikle e, iyileştirme kartı için şeyi söyleyelim. Reikiyle Şifa oynatma listelerimde mevcut. Tüm çakralarınızla ayrı ayrı da çalışabilirsiniz. Her bir seriyi yedi gün e, şekilde de tamamlayabilirsiniz. E, ara ara bunu hepimizin yapması gerekiyor diyorum. Evet, şimdi hazırsanız dişil enerji kartımızı alalım.
Evet. Kutsal cinsellik kartı geldi. Burada cinsel gücünü uyandırarak canlılığını ortaya çıkar dedi. Şimdi değnek kraliçesiyle bir canlılık görüyoruz zaten. Ee, erginlikte zaten yine e, erginliğinizi kutsayabilirsiniz. Ee, bunun için e, atölyemiz şöyle. Ee, özellikle kök çakrayla da çalışmanız, kök çakra, sakral çakra, solar plexus, bu üçüyle birlikte çalışabilirsiniz. Kırmızı, turuncu ve sarı tonlarıyla birlikte. Ee, yine sakin bir ortamda e, bağdaş kurabilirsiniz ya da normal oturma pozisyonuna geçebilirsiniz. Ellerinizle perine bölgenize e, elinizden akan enerjiyi e, oraya uyandırmak için kullanabilirsiniz. Bu hem sizin yaratıcılığınızı hem kök çakranızı besleyecek, e, hem de yaratıcılığı artıracaktır diyorum. Özellikle yeni vizyonuna giden arkadaşlarım için daha böyle kimseyi kıyaslamadan, kimseyle kendini karşılaştırmadan belki çok daha farklı, çok daha e, güzel e, projelerle belki sizleri görüyor olacağız diyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Kanalıma abone olduğunuz için teşekkür ederim. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.